İşi var. Sigortası da var.
Ev yok. Zaten buradan vuracaklar bizi. Genç bir çocuğun evine sığınmış vaziyetteler.
Ev bulması lazım. Kira depozito falan ayarlanabilir mi? Para lazım.
Benim emlakçıyı arasana. Bir ev bulsun Gülperilere kiralık. Tamam.
Tamam. Arıyorum hemen.
Afiyet olsun. Sağ ol. Hadi. Afiyet olsun. İstiyorsan başka bir şey söyleyelim.
Hayır, bu iyi.
İçmiyor musun sen?
Neden buradayız?
Beraber olalım diye. Yemek yiyelim. Hem de konuşuruz biraz.
Neyi konuşacağız?
Dün tam konuşamadık bir tanem. Bahsettim ya sana, aslında biz annenle beraber açıklamak istiyorduk bu konuyu sana.
Bir değişiklik var mı kararınızda?
Hayır.
Yani kesin boşanıyorsunuz.
Evet.
O zaman çok gereksiz.
Ne gereksiz kızım.
Bu gece, bu yemek, bir arada olmamız. Her şey, her şey çok gereksiz. Ben eve yürüyeceğim. Yalnız.
Artemis.
Ne var Şeyma, ne bakıyorsun?
Yok bir şey. Yarın duruşmada görüşürüz. Hiç zaman değil biliyorum ama... Hasan'ın getirdiği hard disk vardı ya, onun incelemesi bitti. Erdal'a ait gizli belgeler bulduk. Görmek istersiniz diye düşündüm.
Vay sahtekar. Adamı bitirir be bu belgeler. Bunlar ne?
Grevden.
Bu bizim balıkçı değil mi Seyit? Ne işi var burada? Şimdi anlaşıldı.
Nereye gidiyorsunuz? Böyle gidemezsiniz. Bu belgeleri biz yasal yollarla elde etmedik. Mahkemeye sunamazsınız.
O zaman biz de başka yol buluruz.
Normalde kendime ayırdığım dinlenme günlerinde iş için parmağımı bile kıpırdatmam. Ama acil dediğin için sana bir ayrıcalık yaptım.
Eksik olma.
Otursana.
Boş ver, oturmayacağım. Bunları getirdim, baksana.
Ne var bu dosyada?
Sürpriz, bak bakalım.
Sen nasıl ulaştın bu dosyalara?
Nasıl ulaştıysam ulaştım, ne yapacaksın?
Bunların yasal olarak hiçbir değeri yok. Bunu sen de biliyorsun.
Doğru söylüyorsun. Mahkemeye sunamam ama basına verebilirim. Hı? Olmaz mı? Bayağı bir manşetlerde kalır. Sonra birisinin kesin ilgisini çeker, derin bir soruşturma yapar.
Hiçbir şey elde edemezsin.
Hadi deneyelim bakalım.
Merhaba Selen Hanım.
Benden ne istiyorsun Kadir?
Bağırma, ne bağırıyorsun? İş yeri burası. İşçilerin hakkını vereceksin, grevi bitireceksin.
Seni silerim Kadir. Hayatını bitiririm. Bana bulaşma!
Hala bağırıyor ya. Dosya sende kalsın, bende bayağı bir kopyası var. Bir şey daha. Kızına iyi davran. Benim de kızım var. Kızına iyi davranmayan babalar beni delirtiyor. Anladın mı? Çekil.
Aa!
Çıkıyorum ben, arkadaşımda kalacağım. Siz babama söylersiniz.
Arabaya ihtiyacınız var mı?
Yok, yürüyeceğim ben.
Peki Selin Hanım.
Karargah burası öyle mi? Burada mı eğitiyorsun çocukları? Fotoğraf getirdim sana. Grev fotoğrafları. Maşallah başroldesin.
Ne o? Boş zamanlarda gidip fabrikada işçilik mi yapıyorsun? Neyse. Hallettim. Erdal'la ilgili mevzuyu hallettim. İşçiler haklarını alacak, grev bitecek. Artık Hasan'a gidip Erdal'ın kızını mızını kaçırtmana gerek kalmayacak.
Bence sen çok fazla film seyrediyorsun.
Sayende. Sayende. Çocuk baksana ajan oldu be. Bilgisayardan gizli bilgiler çalmalar falan. Utanmıyor musun çoluğu çocuğu kullanmaya?
Bana bak kravatla. Sokakta işler senin bildiğin gibi yürümez. Hakla hukukla değil. Kavgayla çözülür.
Hasan'dan da Gülperi'den de uzak duracaksın. Şimdi delil yok elimde. Ama delil olduğu zaman içeri attırırım seni. Ona göre. Sen de kalsın. Albümüne koyarsın.